Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Among Us oynayacağız. Ve Türk olan kişilere girdim ve Türkçe konuşacağız. Yani İngilizce olmalarını ben pek sevmiyorum diyelim gitsin. Ve yeni tarzımı buldum bu bence. Ama kırmızı olmazsa ben bilmem. Bu arada arkadaşımla oynama videosu da atacağım yakında. Olur mu? Yani bugün atarım herhalde. Bugün atarım herhalde video. Tamam mı arkadaşlar? Yani bugün bir video attım zaten. <laughs> Ve videolarıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir şey diyelim. Başla diyelim arkadaşlar. 6 kişi olduk arkadaşlar. Ve abi bu oyun hadi bir başla. Abi arkadaşlar bu başlamadı bu oyun. Ben giriyorum, 7 kişilik olan var mı? 7, abi 6 kişiliğe girdim. Türk olması umurumda bile değil. Çünkü telefonumun şarjı azaldı. Arkadaşlar bir türlü bir giremedik, anlayamadım ne olduğunu. Yeniden şey yap diyorum ama bu sefer 2 katil olsun. Tamam abi, 6 kişiliğe giriyorum. Girerse eğer. Arkadaşlar girdik. Bak abi tarzımın içine etmişler. Bana ne yapacağım? Böyle bir şey koyacağım. Arkadaşlar başlıyoruz. Bir dakika bir şeye bakacağım. Bir dakika olmuş. Tamamdır arkadaşlar. Başlayalım. İnşallah katil oluruz. İnşallah, inşallah, inşallah. Dualarınızı bekliyorum. Hadi abi arkadaşlar crewmate olduk. İki imposterlı kesin öldük biz. İlk bir gittik. Bakalım arkadaşlar. Elektrikteymiş görevimiz. Ve şimdi susma vakti. Abi arkadaşlar ne oldu? Ne oldu? Ben kırmızıdan şüpheleniyorum. Ama fark ederseniz herkes oradaydı. Ben hiç konuşmayacağım. Benden şüphelensinler. Umurumda da değil. Mavi dedi bu direktmen yani kendini ispiyonladı. Bence abim ben Tea'ya veriyorum. Ben direktmen çünkü direkt hani ne olduğunu bilmediğimiz halde şey yapmış. Bak kırmızı, abi ben buldum bile. Kırmızıyla şundan ikisi. Abi şundan ikisi, ben bundan da şüpheleniyorum. Orada durdu, şey oldu, öyle bir şey oldu. Yani ben impostor olsaydım böyle bir şey yapmazdım arkadaşlar.
Arkadaşlar liste koydum, orada biraz göremiyordum. Arkadaşlar go diyelim. Çünkü Türkçe olsaydı. Ya. Arkadaşlar ne yapacağız? Bunu da bilmiyorum. Michal, Michal. İki impostor olduğu için biz bayağı zorlayacak. Ya da zorlamaz. Umurumda bile değil arkadaşlar. Arkadaşlar herkes bu. Abi bir benden şüphelenmiş. Abi. Ben herhalde sürekli sustuğum için benden şüphelendiler arkadaşlar herhalde. Hala elektrik. Aa, bak storage'de görevim varmış. Onu yapalım. İnşallah gitmem. Yani gidici değilimdir inşallah. Tak diye ölmek istemiyorum çünkü. Arkadaşlar yani siz de biliyorsunuz. Eğer böyle birlikte oynamamızı istiyorsanız. Ne oldu la? Arkadaşlar Maya gitti. Arkadaşlar ben bunda şeye inanıyorum. Kabastato'yla. Kabastato'yla. Dedim. Maya gittiğine göre adamlar kırmızı red dedi. Ben direkt bu sefer ben kırmızıya oy vereyim çünkü az önce vermedim. Teo çıkmadı. Bu kilit oy kurtuk. Ben bir şey anlamadım. Bu arada oynamamızı istiyor musunuz böyle? Eğer istiyorsanız. Zing zang zing zing zang zong. Arkadaşlar inşallah budur. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bilmiyorum kim olduğunu bilmiyorum. Abi buymuş. Victory kazandık. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. En az 5 like gelirse bir tane daha Brawl Stars videosu çıkacağım. Eğer 6 like gelirse Among Us'a devam edeceğim. Hadi görüşürüz.